Ben Doktor Deniz Ertem, çocuk gastroenteroloji, hepatoloji ve beslenme hekimiyim. Bu bölüm hangi grup hastalıklarla ilgileniyor diye soracak olursanız aslında telaffuzu zor olan gastroenteroloji sindirim sistemi demek. Yani ağızdan makata kadar olan içine yemek borusu, mide, ince bağırsak ve kalın bağırsağı ilgilendiren tüm hastalıklar benim branşımın içine giriyor. Hepatoloji dediğimiz kısım karaciğer, safra kesesi ve pankreas hastalıklarını ilgilendiriyor. Beslenme de bir diyetisyenden uğraşım çok daha farklı. Ben beslenmenin bir sadece sağlam çocukta değil, aynı zamanda hasta çocukta da nasıl olması gerektiğiyle ilgilenen bir branşı uyguluyorum. O nedenle sadece sağlıklı çocuğun büyümesi ve gelişmesi ve beslenmesi değil, hastalık durumlarında nasıl farklı, nasıl uygun bir beslenmeyle o bireyin hasta olduğu halde yaşıtlarından geri kalmamasını sağlayabilirim. Bu benim uzmanlık alanıma giriyor. Çocuk, gastroenteroloji, hepatoloji ve beslenme.